Merhaba, ben Hakan Mengüç. Bazen sabahları uyanmak için bile bir bahane bulamadın kendine. Her gün uyanıp sürekli aynı şeyleri yapıyor olmaktan dolayı kızgınsın. Çünkü hayatı tekrarlayıp durmak çok anlamsız. Bir zamanlar sana keyif ve hoşnutluk veren şeylerin bile çok zaman ne tadı var ne de tuzu. Olsa da olur diyorsun, olmasa da. Çünkü bunlar da anlamsız. Kendini tükenmiş hissediyorsun. Bazen çekip gitmek geliyor içinden. Bazen yepyeni bir sayfa açmak, her şeyi sil baştan başlamak. İnsanlar seni yoruyor. Stratejiler yapmaktan, başkalarına karşı güçlü görünmekten sıkıldın artık. Neden olduğum gibi olamıyorum diyorsun kendine ya da neden olmak istediğim gibi olamıyorum. Aslında olabilirsin. Tek yapman gereken kalbinin sesini dinlemek, yüreğine kulak vermek. Gerisi zaten kendiliğinden gelecek. İnan.